Geri kalk. Sağa sola dön. Ellerinize.
Hakkari'nin Çukurca ilçesi kırsalında Şehit İstihkam Uzman Çavuş Ahmet Tunç operasyonu kapsamında teröristlerle girilen çatışma sonucu şehit düşen piyade uzman çavuş Abdurrahman Topuksuz memleketi Osmaniye'de gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.
Arkadaşlar, tabloya dikkat edelim arkadaşlar.
Şehit piyade uzman çavuş Abdurrahman Topuksuz'un Türk bayrağına sarılı naaşı askerlerce Düziçi Devlet Hastanesi morgundan alınarak ilçeye bağlı Söğütlügöl köyünde bulunan baba ocağına götürüldü. Helallik alınmasının ardından şehidin naaşı Hacılar Camisi'ne getirilerek musalla taşına konuldu. Şehidin annesi Fatma, babası Salim ve eşi Hatice Topuksuz'la yakınları tabuta sarılarak gözyaşı döktü.
Kuzum kalksana be, dayanamazdım kuzum. Kalk kuzum.
İkindi vakti düzenlenen törende şehidin özgeçmişi okundu. İl Müftüsü Ali Rıza Tahiroğlu'nun kıldırdığı cenaze namazı sonrası şehidin musalla taşından askeri tören mangasınca alınan naaşı tekbirler eşliğinde bir süre omuzlarda taşınarak cenaze nakil aracına konuldu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme salli ala seyyidina.
Evli ve bir çocuk babası olan şehit piyade uzman çavuş Abdurrahman Topuksuz'un cenazesi daha sonra Çamiçi mezarlığında dualar edilerek gözyaşları arasında toprağa verildi.
Şuurunda olalım inşallah. Bu duygularla.
Cenaze törenine Adalet Bakanı Yardımcısı Şaban Yılmaz, il protokolüyle çok sayıda vatandaş katıldı.
Şehit babaları, şehit